Bazen bir ilişki seni yıprattığı halde bırakamazsın. Çünkü karşındaki kişi seni önce parlatır, o kadar güzel över ve o kadar güzel sevildiğini hissettirir ki sen fark etmeden seni kendi eksenine çok rahat bir şekilde çeker. E başta iyi gelen bu ilgi zamanla bir alışkanlığa, hatta bağımlılığa dönüşür. E birkaç güzel sözle yeniden değerli hissettiğin için ilişkinin seni nasıl küçülttüğünü göremezsin. Bu yüzden gitmek çok zor gelir. E çünkü ayrılmak içindeki ya gerçekten ben yetersizsem korkusuyla yüzleşmektir. Ama unutma, değerin birinin ruh haline göre değişmez. Bir ilişki seni yoruyorsa, özgüvenini aşındırıyorsa, her şeyden öte kendine yabancılaştırıyorsa unutma ki bu senin hatan değil. Kendini suçlamadan bu yüzden sadece şunu sor. Ben burada hala kendim olabiliyor muyum? Eğer cevap hayırsa unutma ki uzaklaşmak bir kaçış değil, kendine dönmenin en dürüst yoludur.